Molla Said, <clears throat> Van'da bulunduğu zamanlarda bazı hususlarda o havalinin ulemasına muhalif bulunuyordu. Bu hususlar şunlardır. Haşiye. Bediüzzaman Hazretleri çok genç yaşındaki bu vukufiyeti onun istikbaldeki çok muazzam hizmet-i Kur'aniye ve İslamiyesi için hazırlanmasını temin etmiştir. Bu kanaatini o zaman izhar ettiğinden 30-40 sene sonra ilmi kelamda bir teceddüt yapan Risale-i Nur külliyatının telifine Cenab-ı Hak muvaffak eylemiş. <clears throat> Birincisi, katiyen hiç kimseden hediye olarak para almamak ve maaş bile kabul etmemek. Evet, hayatta hiçbir maddi mülkiyeti olmayıp, fakir ve kimsesiz ve daimi nefi ve hapislerde çok sıkıntılı ve dehşetli musibetler içerisinde yaşadığı halde kimseden para ve mukabelesiz hediye almadığı bilmüşahede görülmüştür. İkincisi, hiçbir alimden sual sormamak. 20 sene zarfında daima ancak sorulanlara cevap vermişti. Bu hususlarda kendileri derlerdi ki, ben ulemanın ilmini inkar etmem. Ben ulemanın ilmini inkar etmem. Binaenaleyh kendilerinden sual sormak fazladır. Benim ilmimden şüphe edenler varsa sorsunlar, onlara cevap vereyim. Üçüncüsü, yanında bulunan talebelerini aynı kendisi gibi zekat ve hediye almaktan men etmek. Onları da yalnız rıza ilahi için çalıştırırdı. Hatta çok zamanlar talebelerini kendi iaşe ederdi. Dördüncüsü, daima mücerret kalmak ve dünyada hiçbir şeyle alaka peyda etmemek. Bunun içindir ki bütün malımı bir elimde kaldırıp götürebileyim demiştir. Bunun içindir ki bütün malımı bir elimle kaldırıp götürebileyim demiştir. Bu halin sebebi sorulunca bir zaman gelecek, herkes benim halime gıpta edecektir. Saniyen, mal ve servet bana lezzet vermiyor, dünyaya ancak bir misafirhane nazarıyla bakıyorum derdi. Van'da bulunduğu vakit merhum Vali Tahir Paşa Avrupa kitaplarını tetebbu ederek kendisine sualler tertip edip sorardı. Bunların hiçbirisini görmediği ve Türkçeyi de yeni konuşmaya başladığı halde cevabında tereddüt etmezdi. Bir gün kitapları götürür ve Tahir Paşa'nın bunlardan sual tertip ettiğini anlayarak az bir zamanda kitapların muhtevasını elde eder. O zaman da en büyük gaye ve düşüncesi Mısır'daki Camiül Ezher'e mukabil Bitlis ve Van'da Medresetü Zehra isminde bir Darülfünun vücuda getirmekti. Bu teşebbüsünü kuvveden fiile çıkarmak niyetinde olup bunu tasarlıyordu.
Van'da yaz zamanlarını Başit ve Beytüşşebap namındaki yaylalarda geçiriyordu. Bir gün Tahir Paşa'ya mezkûr dağların başında Temmuz'da bile buz bulunduğunu söyler. Tahir Paşa itiraz eder ve Temmuz'da katiyen oralarda buz bulunmaz iddiasında bulunur. Yaylada iken bir gün bunu hatırlayarak Tahir Paşa'ya yazdığı ilk Türkçe mektubunda der: Ey Paşa, Başit başında buz tuttu. Görmediğin şeyi inkar etme, her şey senin malumatınla münhasır değildir vesselam. Molla Said, aşiretler arasında olan herhangi bir geçimsizliği işitince hemen müdahale eder, irşat yoluyla her iki tarafı da derhal barıştırırdı. Hatta hükümetin bile barıştırmaktan aciz kaldığı Şeker Ağa ile Miran Reisi Mustafa Paşa'yı barıştırdı. Ve Mustafa Paşa'ya daha tövbe etmedin mi diye sorunca Mustafa Paşa da cevaben Seyda ne söylersen sözünüzden çıkmam demiştir. Mustafa Paşa at ile para tetebbu etmek ister, Bediüzzaman reddederek şimdiye kadar kimseden para almadığımı işitmediniz mi? Bahusus sizin gibi zalimden nasıl para alırım? Ve siz galiba tövbenizi bozdunuz, şu takdirde Cezire'ye ulaşamayacaksınız demiştir. Ve hakikaten Cezire'ye yetişmeden yolda öldüğü haber alır. Bediüzzaman riyazete de harikulade bir sürat-i intikale malik idi. <clears throat> Herhangi bir müşkil meseleyi zihnen hemen hallederdi. Hatta cebir mukabele ilminde bir risale telif etmişti. Tahir Paşa nezdinde hesap meseleleri münakaşa mevzu olduğunda hesaba dair hangi mesele bahsedilse başkaları ve en mahir katipler neticeyi bulamadan Molla Said zihnen çıkarıyordu. Çok defalar böyle yarışlara girişir ve umumunda daima birinci gelirdi. Bir defasında şöyle bir sual sordular. 15 Müslim, 15 gayrimüslim farz edilerek birbiri ardına dizilince bunlara yapılacak her kurada gayrimüslime isabet etmesi matluptur. Nasıl taksim edilir? Bu suale cevaben bunların 124 vaziyeti muhtemelesi vardır diyerek yapar. Hem de der, bundan daha müşkilini de kendim icat ederim. 2500 vaziyeti muhtemeleye göre yaparım. 2 saat zarfında 100 adamdan 50 adet gayrimüslimi o vaziyette taksim eder ki daima kurayı gayrimüslime düşürür. Ve hatta 500 gayrimüslim olmakla 250 bin vaziyeti muhtemele üzerine bir meseleye çıkarttı ve Tahir Paşa'ya göstererek bir risale şeklinde yazdı. Haşiye, ma teessüf, o risale Van'da bir yangında yanmıştır. Bediüzzaman Van'da bulunduğu zamanlarda Vali Tahir Paşa ile bazı gazetelerden havadis okurdu. Bilhassa İslamiyet'i alakadar eden hususlara dikkat ederdi. Van'daki ikameti esnasında alem-i İslam'ın vaziyetini bir derece öğrenmiş bulunuyordu. Bir gün Tahir Paşa bir gazetede şu müthiş haberi ona göstermişti. Haber şu idi: İngiliz Meclis Mebusunda Müstemlekar Nazırı elinde Kur'an-ı Kerim'i göstererek söylediği bir nutukta, bu Kur'an İslamların elinde bulundukça biz onlara hakim olamayız. Ne yapıp yapmalıyız? Bu Kur'an'ı onların elinden kaldırmalıyız. Yahut Müslümanları Kur'an'dan soğutmalıyız diye hitabede bulunmuş. İşte bu müthiş haber onda tarifin fevkinde bir tesir uyandırmıştı. İstidadı şimşek gibi alevli, duyguları ve bütün letaifi uyanık ve ilim, irfan, ihlas, cesaret ve şecaat gibi harika inayet ve secilere mazhar olan Bediüzzaman'ın bu havadis üzerine Kur'an'ın sönmez ve söndürülmez manevi bir güneş hükmünde olduğunu ben dünyaya ispat edeceğim ve göstereceğim diye kuvvetli bir niyet ruhunda uyanır ve bu saikle çalışır. Haşiye, Said Nursi 65 sene evvel Van'da Vali Tahir Paşa'nın yanındayken okuduğu bir gazetede <clears throat> İngiliz Müstemlekar Nazırı'nın İngiliz Meclis-i Mebusunda elinde Kur'an'ı göstererek bu Kur'an Müslümanların elinde kaldıkça biz onlara hakiki hakim olamayız. Ya Kur'an'ı ortadan kaldırmalıyız veya onları Kur'an'dan soğutmalıyız sözü üzerine ruhunda bir feveran ve nihayetsiz bir gayret uyanır. Kur'an'ın bir mucize olduğunu ispat ederek her tarafa neşretmek ve kafirleri tam susturmak ister. Buna kat'i karar verir. Van'da bulunduğu 15 sene müddet içerisinde hıfzını aldığı 80'den ziyade kitabı ezbere devrettiği gibi alem-i İslam'ın hali hazırda durumu hakkında da gerekli her türlü malumatı elde eder. Nazirsiz bir allame olan Bediüzzaman daha genç yaşında görünen müstesna zeka ve ilminden de anlaşıldığı gibi sair emsalleri fevkinde kendisine ayrıca hikmet-i Kur'aniye talim edilmişti. Kendisi asr-ı hazırın ihtiyacını karşılayarak zamanın ilmi ve edebi seviyesinin fevkinde bütün dünyaya Kur'an'ın mucize olduğunu ispat ve herkesi ikna edebilecek bir kabiliyet, metanet, emel ve fedakarlık taşıyordu. Bir buğday tanesi kadar çam çekirdeğinden dağ gibi bir ağacın zuhuru kudret-i ilahiyeyi açıkça gösterdiği gibi maddi hiçbir kuvvete sahip olmayan, bilakis mazlum ve bir nevi elleri kolları bağlı bir vaziyette Bediüzzaman'ın çekirdek misal hayatı ve hizmetiyle tarihin en, en dehşetli bir devrinde Hem Anadolu, hem alem-i İslam, hem dünyanın ekserisine de maddeten tesir edecek ve zihniyetini değiştirecek manevi, külli ve cihan şümül bir inkişafın zuhuru aynen bir kudret-i mutlaka ve istihdam-ı ilahi ve sevk-i Rabbani ile olduğu akla ve kalbe görünmektedir. Filhakika bir eserinde Tahdis-i Nimet suretinde hizmet-i imaniye ait inayet-i ilahiyeden bahsederken şöyle der. Eski Harb-i Umumi'de ve daha evvellerinde bir vakayı sadıkada görüyorum ki Ararat Dağı denilen meşhur Ağrı Dağı'nın altındayım. Birden o dağ müthiş infilak etti. Dağlar gibi parçaları dünyanın her tarafına dağıttı. O dehşet içinde baktım ki merhum validem yanımdadır. Dedim, ana korkma, Cenab-ı Hakk'ın emridir. O hem rahimdir hem hakimdir. Birden o haletteyken baktım ki mühim bir zat bana amirane diyor ki İcazı Kur'an'ı beyan et. Uyandım, anladım ki bir büyük infilak olacak. O infilak ve inkılaptan sonra Kur'an etrafındaki surlar kırılacak. Doğrudan doğruya Kur'an kendi kendini müdafaa edecek ve Kur'an'a hücum edilecek. İcazı onun çelik bir zırhı olacak ve şu icazın bir nevini şu zamanda izharına haddimin fevkinde olarak benim gibi bir adam namzet olacak ve olduğunu anladım. <clears throat> Bediüzzaman Şark-ı Anadolu'da Medresetü Zehra namında bir Darülfünun açmak, ya Van'da veyahut da Diyarbakır'da Darülfünun derecesinde bir medrese tesisine çalışmak için İstanbul'a geldi. İstanbul'a gelişini bir muharrir şöyle tasvir etmişti. Şarkın yalçın kayalıklardan bir ateşpare zeka İstanbul afakında tulu etti. İstanbul'a gelmeden evvel bir gün Tahir Paşa, Şark ulemasını ilzam ediyorsun. Fakat İstanbul'a gidip o denizdeki büyük balıklara da meydan okuyabilecek misin demişti. İstanbul'a gelir gelmez ulemayı münazaraya davet etti. Bunun üzerine İstanbul'daki meşhur alimler grup grup ziyarete gelip sualler soruyorlar. Ve o hepsinde cevaplarını sahih olarak veriyordu. Bundan maksadı Şark-ı Anadolu'daki ilim ve irfan faaliyetine nazar dikkati celbetmekti. Yoksa Molla Said katiyen hotfuruşluğu sevmezdi. Her türlü gösteriş ve alayişten müberra olarak hareket ederdi. İlim, cesaret, hafıza ve zeka itibariyle pek harikaydı. Aynı derecede belki daha ziyade olarak halis ve muhlis idi. Tasannu ve tekellüften katiyen hoşlanmazdı. İstanbul'daki ikametgahının kapısında şöyle bir levha asılı bulunuyordu.
Her müşkil halledilir, her suale cevap verilir, fakat soru sorulmaz. İstanbul'da grup grup gelen ulemanın suallerini cevaplandırıyordu. Genç yaşında böyle bila istisna bütün suallere cevap vermesi ve gayet mukni ve beli ifade ve harika hal ve tavırlarıyla ehli ilim hayranlıkla takdire sevk ediyordu. Ve Bediüzzaman ünvanına bir hakkın layık görüyorlar ve bu fevkalade zatı bir nadire-i hilkat olarak tavsif ediyorlardı. Allah rızası için El Fatiha.